Şekilde görmüş olduğumuz iş parçasını alnını G94 çevrimiyle alın boşaltma çevrimiyle boşaltacağız. Ardından G71 kaba boşaltma çevrimi ile boyuna olacak şekilde tornalayacağız. Son olarak da diğer bir takımla G70 finiş çevrimi ile parça işleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle parçamızın ölçülerini stoğumuzu tanımlıyoruz. İş parçası ayarları stok ölçüsü 40 mm çapında, 130 mm boyunda parçamı ayarladım. Daha sonra kullanacağım takımları ayarlıyorum. Makine ayarları, takım magazini. Bu takımı arkadaşlar dış çap kaba takımını 1 numaralı istasyona, diğer kaba takımı 2 numaralı istasyona gönderdim. Ardından 1 numaralı istasyondaki takımı kaba işlemde kullanacağım için 55 derece olarak kullandım, değiştirdim açısını. 2 numaralı takımımı ise arkadaşlar finişte kullanacağım için 35 derece olarak revize ettim. 1 numaralı takımı parçayı hizalıyorum. Dönüyor arkadaşlar taretim ve tamam diyorum. Ardından bunu hızlı bir şekilde pozisyonlayacağım. İş parçasının ortasına doğru. Görmüş olduğunuz gibi geldi. Öncelikle arkadaşlar alından paso alacağımız için 3 mm içine doğru gitmek istiyorum. Tabi iş milimizi manuel olarak döndürüyoruz MDI modunda. M3 S 1000 diyelim. Insert ve ardından çalıştırmak için Cycle Start. X ekseninde yukarı yönde hareket ediyoruz. Şuna basarsak hızlı gideriz. Evet. Pozisyonda arkadaşlar Z'yi görüyorsunuz 50 değeri olarak. Ben bunu 1000 mikron yani 1 mm cinsinden Z ekseninde eksi yönde arkadaşlar. Bir defa tıklarsam 49, bir defa daha tıklarsam 48 ve son olarak 47 değerinde tıkladım. Bu değerimi yani Z değerini 3 mm içeride offset kaydetmek istiyorum offset'ten. İş milimi durduruyorum buradan. Offset settings. Geometriyi göstermek için tıkladım. Geometri Z değerini buradan sıfırlıyoruz arkadaşlar. Aktif takımların Z değerlerini yani 1 ve 2 numaralı takımın Z değerini Z 0 nokta measure diyorum. Görmüş olduğunuz gibi 47. Aşağı iniyorum. 2 numaralı takım içinde Z 0 nokta measure dedim. Ardından hızlı bir şekilde uzaklaşıyorum Z'den.
Bu pozisyonda da görüyoruz zaten arkadaşlar. Şimdi edit moduna geldim. Arkadaşlar, buradan mevcut programları görebiliyorum hafızasındaki. Yeni bir program oluşturuyorum. O ile başlayan 4 haneli bir program oluşturuyorum. O 22 22 diyelim. Insert. Dışarıda not defterinde oluşturmuş olduğum G kodlarını çağırmak için şuradan çağırıyoruz arkadaşlar. Dosya aç komutundan kaydetmek istiyor musunuz diye bir mesaj geliyor. Hayır diyorum. Buradan kaydetmiş olduğum yerden arkadaşlar dosyamı açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi G kodlarım ekranıma geldi ve ardından eğer iki boyutlu tıklarsam yapacağı işlemleri buradan rahat bir şekilde görebilirim. Bakın arkadaşlar. Öncelikle boyuna tornalama yapacak. G94 ile ardından G71 kaba boşaltma çevrimi ve son olarak da diğer bir takımla G70 işlemini yapacak. Bunu istersek 3 boyutlu olarak görebiliriz ya da istersek şuradan 2 boyutlu olarak görebiliriz. Çalıştırma modunu alıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şurayı tıkladığımız zaman SBK yani single block adım adım satır satır işleyebiliriz. Cycle Start'a basıyorum. Soğutma sıvısını da aktif edelim. Aktığını görebilirsiniz buradan arkadaşlar. Tabi buradan müdahale edebilirim hortumların şekline. Şu an için gerek duymuyorum. Evet. Artı 2'de şu an post değerinden Z değerini görebiliriz. 1 milimetreye alıyor. Ve 0 milimetreye kadar alın tornalama işlemi yaptı G94 ile. Programdan da aktif bir şekilde görebiliriz. Bunu kontrol edebiliriz. Devam ediyoruz. G71 post değerinden gittiği, bulunduğu ve gideceği noktaları görebiliriz. Şuna basarak sesini kapatabiliriz arkadaşlar. Tekrardan gelebilir. Evet, boyuna tornalama işlemini yapıyor. Radius işlemi radius kırıyor. İki boyuttan daha rahat şekilde görebiliriz. Evet, basıyorum ve X 150 Z 100'e hızlı bir şekilde G0 ile takım değiştirme noktasına geldi. Ardından 2 numaralı takımım gelecek.
Evet. Gördüğümüz olduğunuz gibi yaklaşıyor. Pahtan itibaren başlıyor arkadaşlar. 3 boyutlu görebiliyoruz buradan. Devam ediyorum. Radus işlemi G02 değerimizi yapıyor. Radus kırıyor saat yönünde. Programa basarak bulunduğu değeri görüyorum. Eksi 150 Z 100'e gitti. İş mili durdu. Soğutma sıvısı kapadı ve program sonu tezgah başa dön diyerek iş parçamızı işlemiş olduk arkadaşlar.